Herkese merhaba. Bugün Oculus Meta Quest 3 ile balık tutma oyunu oynayacağız.
Tabii insan da ara sıra böyle rahatlamak istiyor. Bunu da şöyle almıştık zamanında. Evet, kimler balık tutmak için hazır? Allah ne yalan söyleyeyim. Oh, ben hazırım. Şu gözlüğümüzü çıkartalım. Bu gözlüğümüzü takalım. Evet, bugün sizinle ufak bir balık tutma oyunu oynayacağız. Yani aslında ufak bir kaçamak yapacağız. Evet, oyunumuz bu. Yani güzel bir yer. Biz de güzel bir yere kurulmuşuz. Evet. Ah, rahatımız yerinde gibi ha. Kurulmuşuz yerimize. Her şeyimiz güzel. Yani şuradan şeye uzanabiliriz ama istemiyorum. Çok da lüzumu yok. Nasıl başlayalım? Önce oltamızı alalım. Elimize. Böyle yapıyorduk sanırım, tutuyoruz. Oraya buraya takılmasın da aman dikkat. Direkt de buradan başladık. Ucundaki atacak herhalde değil mi? Ulan var ya. Neyse, ilk seferin şeyi olmaz. Burada bir balıklar var ama. Değil mi? Allah. Ay, ileriden bir tane geliyor bak. Neymiş öyle? Tamam tamam. Dur dur. Dur. Şimdi. Oh, bu sefer güzel gitti. Yok, bu işte bir iş var. Pull up later diyor. Biz önce şunu bir koyalım şuraya. Şuradan bir bunu. Biz bununla bir iki atış daha devam edelim bakalım. Bunlar ne ayak ya? Oo. Yine çok gitmedi ama.
Şöyle biraz bekleyelim bakalım. Şöyle biraz bekleyelim. Aha. Koparma. Koparma. Onun bir şeyi var. Hassasiyeti var. Tamam, sen bendesin. Tamam, ben kaçırmayayım seni. Geldi geldi. İşte bu kadar. Gel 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 gel. Gel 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 babaya. Aa, işte bu. Tamam dur. Ya, tamam, çok bir şey değil ama yine de bir şeydir yani. Tamam. Hadi aldık. Artık buradan sonrası. Of. Ya bir kordon değil tabii ama. Ya da bir Marmaris ama güzel, manzara da güzel burada. İnsan bir şey oluyor. Bir rahatlıyor, bir ferahlıyor. Oh. Hı? Aa, bak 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 sen. Ama bu çok çabuk oltayı şey yapıyor ya. Hı? Korkuyor koparacak diye. Yorman lazım balığı. Böyle böyle yoruyorsun. Yoruyorsun da. Geliyor geliyor, bak bak bak. Güzel. Oley. İşte bu kadar. Bu sefer yalnız ağır bir şey yakaladık ha. Ya buraya. Uf, işte bu. İşte bu. Bu sefer 13.91 şey. Lips. Ya şunu kilo bazında yazsam olmuyor mu? Ben anlamıyorum bu şeyden. 150 dolar civarındaymış işte. Ve baktığımızda burada görürüz herhalde. Bunun 3 yıldızını yakaladık.
Nerede bizim? Hı? Catch Three Petty Solution Lake. Tamam, onu tamamlamışız. Talk to Jim Bob. Jim Bob ile konuşacağız. O neredeymiş ki? Neyse. Biraz daha burada takılalım. Güzel burası. Of. Hoppa. Bir tane daha geldi. Gel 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 gel, kaçma. Kaçma kaçma. Kaçma dedim. Ah be. Kim bilir neydi. Ben dolanacak şimdi, dur. Öyle yapınca ne oluyor acaba? Oraya gitti. Tamam tamam. Tam balıklar görünüyor ya. Hemen çekmemek lazım. Hı hı. Titriyor. Gel. Aha işte. Ne lan o? <laughs> Kola kutusu. Teneke kutu yakaladık. Neyse, bu da bir şeydir. Bak buna da bir şeyler verdi. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Buna ne verdin ya? Komik. Ulan gerçekte olacak var ya, ben onu ta karşıya şey yaparım. Hop hop. Aldık. Hı. Ahaha. Ayağımızın dibinden yakalıyor. Dur bakalım. Çok zorluyor ama.
İşte burada. Lan sen ne arıyorsun burada? Ne arıyorsun burada böyle? Bu deminkinden biraz daha şey. Ama yine de balık balıktır. Biraz bir anda soldan sağa geçti ha. Sol ele alınca. Nerede? Şamandırayı göremiyorum. Bizim de görünmüyor. Şamandıra şurada. Gördün mü bak tam şurada. Ay, ay, ay. Ah. Ah. Geç kaldım. Daha buna alışamadım. Normalde olsa biz şuradan falan şey yapıyoruz işte. Tutuyorsun sicimi. Orada hissediyorsun. Geri tepmesi çok açık. Uf diyor daha. Hop. Hop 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 hop. Nasıl kaçıyor ya? Öyle geldi. Uf, renkli renkli. Bu tutmamız gerekenlerden bir tanesi sanırım. Yes. Patriot'ta new record. Ben bunu yine de sağ elle atabiliyorum. Ben çok şey gitti neyse. Ben şurada şimdi bir şey olsaydı. Yok, buradan bir şey alamıyoruz mu? Yok. Ben da canı bir şeyler istiyor. Bakar mısın şu güneşte? Oh. Bulutlar hareket etmiyor yalnız. Burada şarıl şarıl şelale. Bulutlar hiç hareket etmiyor. Tam da balık olmuyor yere mi yaptık ya? Burada biraz balık var. Ben doğru çekeyim. Hı, buralarda. Oha. Ben biliyorum bu işi.
Ufak. Ufak geldi. Yine ocean balığı balıklarımız. Tangerian tank. Nereye gitti ya? <laughs> Önümüze gitti. Ay. Zaten atamadık. Gel sen buraya. Ah, hadi bakalım. Rastgele. Ay. Ay, bu işin güzel tarafı ne? Şimdi yemle uğraşmak zorunda değilsin. Tamam, at çek yaparken normalde de yemle uğraşmıyorsun da. Ya işte efendime söyleyeyim. Öyle oldu, böyle oldu. Sicim koptu. İşte balık vardı, yoktu. Bilmem ne oldu. Şey yok işte. Evinin konforunda. Güzel güzel balığını tutuyor. Gibi hava. Bak kuşlarımız da var burada. Oynuyorlar. Geliyor oradan balığın bir tanesi. Ha? Allah Allah. Hı. Tabii tekneden tutmanın tadı da bir başka. O zaman açığa gidiyorsun. Ne bileyim dip atıyorsun. Kasnak kullanıyorsun. Ama işte her şeyin tadı bir başka şimdi burada böyle. Gözlüğü çıkarttım mı hemen koltuğa. Ya işte orada 2 saat yol gidiyorsun. Tekneyle çıkıyorsun, avlanacağın yere gidiyorsun mesela. Orada biraz uzuyor. Uzun iş yani. Ama şey oldum yani böyle bir susadım. <laughs> Vay geldi. Geldi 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 geldi. Kaçırmamam lazım onu. Hop. Yani yine ufak mıymış ya. Ben de orada yakalayınca bir şey sandım. Gel gel gel, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Olsun. Biz buradan devam edelim.
Aa, bir tane geliyor. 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 Hop. Aa, kaçırdık. Bir tane daha var orada. Yes. İşte bu kadar. Uf. Nasıl yamultuyor yalnız ha kamış. Gel, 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 gel. İşte bu. Uçum. Bu en büyüğü. Bir şey diyeyim, bu bayağı büyük. Zebra tuna. Bu bayağı büyük. Bunlar 10 tane yakalarsak herhalde orada bir şey vardı. Olacak bu iş. Demek ki çok ilerlere atmaya gerek yok ya. Bu şuralarda dolaşanlar bizim işimizi görüyor. Bak, bak geldiler. Bak toplandılar yeme. Ha. Uf uf uf, ne götürdü ya. Koçum sakin ol. Tamam. Deli gibi titriyor yalnız ha kollar. Of, çok çekiyor. Gel buraya gel. Sen hocam. Gel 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 gel. Aldım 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 aldım. Oo, yapma be. Bu başka bir şeydi ya. Tuna zannettim ama. Ulan. Güzel bir balıktı. Kaçan balık büyük olur derler. O misal. Küçük balık geldi bu sefer. O yine güzel çekiyor ama alırken gördüm. Küçüktü bu. Ha, çılgın gibi yalnız ha. Küçük müçük ama iyi çekiyor. Kuvvetli. Ha, buraya gel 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 gel. Hoppa işte. Yalnız çok da küçük değilmiş ha. Yani kendi şeyinde, kendi klasında büyük bir balık. Ama çok da uzatmaya gerek yok.
Yine ne o? Bu sefer ezilmemiş kola kutusu. Evet. Yani büyük balıklardan tutsak da oluyor. Bak bir tane geldi. Hoppa. Yapma. Çok hızlı davranıyorum ya. Hadi bakalım. Son bir tane daha tutalım. Ondan sonra artık yavaştan kapatıyorum. Bana da yeter ya. İşte bu. Bunu alalım. Bunu alalım. Bir alalım şuraya arkadaş. Bunlar çılgın çılgın. Bunları güzel manage etmek lazım. Yoksa olta molta bırakmazlar. Sicimi koparırlar. Var ya şurada 2-3 kişi olsak dolaşır abi bütün hepimizinki. Deli dana gibi sağa sola sık koşturuyor. Baksana şuna. Gel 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 gel. Aldım. Çek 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 düşmesin. Oh, yakaladım. Gel bakalım. Nasıl bir şeymiş? Şöyle bakalım sana. İşte bu. Efendime söyleyeyim. O şey gibi. Nerede? Zaten parrot diye geçiyor. Papağan ağızlı. Papağan balığı. Okey. O zaman papağan balığıyla bugünkü videomuza veda edelim. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Videomuzu beğenip kanalımızı takip edebilirsiniz. Biz de bu içerikleri yapmaya devam ederiz. Tamam, bunu artık alalım, koyalım kenara. O zaman görüşürüz. Bay bay.